Run to me, confess your love, at least just say. Confess your love, at least me say. Confess your love, that won't out some. Confess your love, at least me say. Confess your love, I feel the same. Confess your love, at least me say. Confess your love, that won't out some.
Selamun aleyküm. Hayır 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 hayır. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dördüncü videomuz. Ayış yok bu sefer. O karpuz kesen kardeşim. Onun kardeşi Yusuf var. Çak. Yusuf, tanıt kendini.
11 yaşındayım.
Memleket?
Filistin.
Allahu Ekber. Şimdi bugün çok marjinal bir gün olacak. Sponsorumuz Yusuf Bilge'ye teşekkür ediyorum. Bugün bizlere yardımcı oldu. Bugün challenge'ın kazananına yumurta hediye edeceğiz. Alkış! Bir diğer challenge'ın kazananına yer fıstığı ezmesi hediye edeceğiz. Bir de içeride yulaf ve protein barımız var. Diğer challenge'larımızın kazananlarına o küçük hediyelerimizi hediye edeceğiz diye ısınma demişti Selim hocam kamera arkasında bana kızdı. Abi 3 videodur ısındığımızı göstermiş. Isınıyoruz aslında, ısınmıyoruz da. Isınıyoruz diyelim ama çekmiyoruz.
Hocam biz yolda
Şimdi çekeceğiz inşallah. Evet, yolda ısınıyoruz. Yürüyerek ısınıyoruz zaten.
Hiç durmadı. Tam 4 saat boyunca.
Hadi başlayalım.
Lütfen İsmail abi ya, Allah Allah.
Serkan ısın.
Bizimki geldi ya.
Switch deyince tamam. Tamam. Aynen aynen. Şöyle. Aynen. Evet evet, böyle değil mi?
Evet, böyle böyle. Şöyle şimdi. Switch arkadaşlar.
Öyle. 360
Vallahi çok ufak dokundum.
Evet, spor yapıyoruz.
Burada bir işaret ediliyor. Böyle. Bu tarafa doğru ince.
Bir daha ısındırırsam adam değilim ya.
Yere, abi yere değse, kafa yere değse sıkıntı olur mu?
Olmuyor olmuyor.
Lazım lazım. Lazım. Önemli vallahi önemli.
Bravo. Şimdi hava kararmadan fotoğraf çekelim.
Bırak.
Sen gel buraya. Melik orada ne yapıyor abi?
İşaretiniz var mı?
Ha, tamam haydi. Hemen gelir misiniz sonra fotoğrafa?
We are calisthenics.
Sen bana çek.
Abdest bitince fotoğraf çekeceğiz, abdest alıyorlar. Arkadaşlar elhamdülillah Müslümanız.
Müslümanız da.
Ya bu kadar olmaz ya.
O seviyeye gelmedik abi.
Evet, fotoğrafı çekildik. Çok sancılı bir fotoğraf olayı oldu. Namaz kılıyorlar. Namazı kılıp geliyor. Bayrak nerede?
Kameraman da namaza duracak şimdi. Kusura bakmayın. Ben de namaza duruyorum. Evet, burada ekstra ısınma var.
Benim özel bir ısınmam gerekiyor. Bu arada ben 45 dakika falan ısınıyorum. Ciddi söylüyorum.
Gayet mantıklı bence.
Abart oluyor. Yok, abart oluyor aslında ama hemen hemen bitirmiyorum.
Evet İsmail abi, fizyoterapistten duyuyorsun şu an.
Abi izleyeceğim ben kaçırdım.
Az önce ne yaptı biliyor musun? Hayatta ısındırmayacağım millete dedi. Bu nasıl bir sporcu?
Evet.
Nasıl bir sporcu olabilir?
Olmaz.
Bir de lidersin yani, anlatabiliyor muyum?
Olmaz.
Bu nasıl bir lider olabilir ki ya?
Olmaz. Olmaz. Evet, yeni aletimiz burada.
Abi.
Karşıya geçsin, karşıya geç. Yusuf karşıya geçsene.
Bir kişi karşıma gelsin. Çok canım sıkıldı. Keyfim. Bak bir taraftan bak gel yaklaş biraz göstereceğim. Şimdi karşılıklı duruyoruz. Bir taraf bir elini böyle, bir elini böyle. Karşı taraf da aynı şekilde araya ve diğer tarafa koyuyor. Koyduktan sonra ayağı buraya dayıyor istediği gibi. Hakemin start deyişiyle başlıyorsan hakemsin. Start'ta başlıyoruz. Gel. Hakem sendeyiz. Başladığından başlayacağız.
1, 2, 3, start. Evet.
Ne oldu?
Gördün.
Hasan abi. Bu arada kaç yaşındasın?
Evet İsmail. Kaç? 14.
14 yaşında.
Bak bir de bağırıyor, bir de bağırıyor.
23 yaşındayım.
Olmaz. Olmaz.
İsmail abi sana yapalım mı? Ver. Var mı lan beni yenecek? Mas güreşiyle alakalı birkaç bilgilendirme yapayım. Bu eski Türk kültürünün Yakutistan'dan çıkmış olduğu bir spor. İki kişi savaşıyor, sopayı çeken kazanıyor. Bu kadar basit. 15'li yumurta getirdim. Plank challenge yapacağım. En uzun süre plankte kalanı 15'li yumurta hediye edeceğim. Hadi yak! Yak! Başlamayınca başla! Kırmızı şeyde bak ya İsmail abi. İsmail abi.
Ben çok kötüyüm abi.
Ya abi olsun olsun. Allah!
Gel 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 Sür abi.
Burada kimse yok.
Abi biraz kayabilir misiniz?
Yok en son ha.
Tamam geldi geldi.
Hayır hayır.
Yat.
Huzeyfe Huzeyfe. Şuraya doğru görelim. Şunu.
Video mu?
Ha, video.
İlk defa çıktım yalnız bugün. Gelmediniz sandım değil mi? Ama geldim. Ya her şeyden.
2, 1, başla.
İkinci şampiyonuz olsun. Abi ikinci.
Abi ikinci.
Bravo bir alkış. Benim abi üçüncü. Üçüncü. Hangisi? İkinciye seçtiriyorum.
Abi ben ikinci çıktım.
Abini dinle.
Abi ben ikinci.
O mu? Yulaf. Ve üçüncüye de ödülü. Bravo. Otobüsle mi geldin?
Evet.
Selim nereden geldin? Selim Küçükçekmece'den bizlerle. 15 gel buraya gel. Gel buraya gülme gel. Muhammed'in referansıyla bizlerle beraber öyle herkesi almayız ha. CV istiyoruz bizim iletişim hesabımıza. Onun dışında bir ön mülakat sonrasında alıyoruz değil mi Selim? Öyle yaptık sen de. Selim kaç yaşındasın? 15. Selim memleket? Antep, Gaziantep. Türk yani Antep türküsü.
Öyle dedi, öyle dedi.
O zaman Doğu Türkistanlısın. Maşallah maşallah. Doğu Türkistanlı kardeşimiz de bizde. O zaman Endurance Challenge'a seni alabiliriz. Mesela 5 tane muscle up üzerine 5 barfix yapabilir misin? <laughs> O kadar rahat dedik ya tamam. Birazdan Doğu Türkistanlı kardeşimizi siz izlemiş olacaksınız muhtemelen Instagram'da. Endurance Challenge'ı alacağız. Memnun oldum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Beyler İsmail abi anahtarını kaybetmiş. Gören var mı?
Ne oluyor acı? Suç ortağı.
Anahtarı kaybettiğimi zannediyorum.
Anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk.
Anahtarı bulmadık, çalmışlar. Bir de bana diyorlar ki
Gösterdim zaten. Aldığımda videoyu gösterdim.
Allah belanı vermesin senin gibi kameraman. Kovuyorum lan seni.
Ben kameraman abi.
Evet, ben kameramanım.
Bulamadım.
Kameramanı nasıl kovarsın ya? Ha, Maaşına zam, maaşına zam.
Kovuyorum, kovuyorum, kovuyorum. 15 kat.
Yoksa adam parçalayacak.
Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor oğlum? Bir dakika bir. Kameraman dur. Böyle selam vereyim sana.
Seninle bir
Hoş geldin.
Nasılsınız dostlar? Antrenman atıyoruz her zamanki gibi.
Ama eskisi gibi şeyler yok ya. Herkes sıra sıra barfix, sıra sıra dips.
Aynen, eski eğlenceyi bulamıyoruz ya valla. Değişti gibi ya ortamlar.
Onlar kışın gelir gibi ya, bana öyle geliyor.
İnşallah kışın daha güzel idman yaparız. Ne diyeyim?
Bastı mı kötülüyor?
Ne oldu, ne oldu?
Bas.
Takılıyoruz ya.
Benim yaptığım eleştirileri yapıyor.
Ha, ne diyor?
Şey diyorum. Eskisi gibi değil diyorum ya.
İdman zaten biz buraya 3-5 kişi gelip idmanımızı atardık ya, bu kadar kalabalık olunca
Ama şey farkı var şimdi. Çok kalabalığız.
Yok.
Bu kadar kalabalık.
yapmak isteyenler zaten cuma değil artık işte pazar değil geliyor cuma yapıyor. Çarşamba ve pazartesi yapıyor burada idmanlarını.
Daha üst seviye olanlar bir de artık bizim idman yeterli kalmıyor onlara yani.
Yok bizim idman artık yani benim dediğim idmanı ben bile yapmıyorum.
Ben kurmuşum, ben yapmıyorum. Biz buluşmaya geliyoruz arkadaşlar. İnşallah ileride sponsorluk alırız.
İsmail abi.
Buyur canım benim.
34 İstanbul'da bas.
Bu ne abi?
Ne?
Aramızda gizli. Babalar sözünü tutar, sadece sen biliyorsun bunu.
Yerine geçiyor mu magnezyumu? Deneyeyim. Nereden alabilirim alçıyı?
Mal buradan al.
Ele zararlı değil mi alçı?
Ne? Bu ne kardeşim?
Alçı.
Alçı. Magnezyum yerine mi kullanıyorsun?
Alçı mı? Kral şantiyede başlamış calisthenics.
Farklı taktik geldi beyler. Alçıyı magnezyum olarak kullanabilirmişsiniz. Kalisterimden onaylı.
Selim hocam.
7 kilo squat yapacak. Ben alacak, ondan sonra eğil kalk yapacak.
Yo yo yo. Gel sen buraya çık. Gel sen buraya çık.
Squat yok. Tam eğil kalk sayılır. Tam deadlift yapalım hadi.
Refik hocam.
Oğlum bacaktan al.
Refik ama.
Gel bir de ben seni kaldırayım.
Tamam.
Gel. Ay çok iyi olmayacak bu ama. Gel.
Alın.
Evet. Ben de onu kaldırdım ama.
Bu kadar detaylı mı ya bu calisthenics denilen spor? Yani Selim hocam statikte çok iyi maşallah. Instagram sayfasını koyabilir miyiz oraya?
Koyarız.
Instagram sayfasını oraya koyarsın maşallah. Statik konusunda çok güçlü. Ama ben calisthenics'in bu kadar yok statik, yok patlayıcı güç. Başka ne var? Freestyle. Bu kadar hani ayrı ayrı apayrı olduğunu bilmiyordum. Şimdi göreceğiz bakalım. Challenge'la başlıyoruz. Hadi Allah bismillah.
Ne yapacaksınız?
İster öyle, ister tokalaş, istersen vur.
Ne yapacaklar?
Ya o kadar değil de.
Ne yarışması?
İzleyelim diyor.
Endurance.
Yere al,
Endurance.
Endurance.
yere al.
Aynen.
Vay.
What you want?
O zaman sağlam bir rakip var.
There is no problem.
Yere al, dövüş başlasın.
Yapabilirsin.
Hala hala bak öyle ha.
Bir suplex muplex bir şeyler olur.
Ha.
Olur mu? 3, 2, 1, face to face! 3, 2, 1, fight!
Hadi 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 hadi.
5! Barbie!
Bas bas bas.
Baş baş. Kamel. 2. Baş, 3, 4.
Evet.
Kim kazandı?
Aynen. Berabere berabere.
Gel beraber, müthişti.
Ama güzel.
İkisi kim?
Ne haber?
İkisi ikisi.
O zaman şampiyon seçiyorum. Sonra etrafı almam lazım Enes, tamam mı?
Zubeyde mi?
Önce şu tokalaşacaklar, sonra etrafı alırsın. 3, 2, maşallah.
1, 2, 3.
İyi bağırmanız lazım. Daha demin challenge'ı kazandın. Elimizde iki tane şey var. İkisinden birini seçebilirsin. Hangisi? Yulaf. Bu da protein var. Buyur. Afiyet bal şeker olsun. Buyur kardeşim. Diğer challenge'ın maşallah beraberlikle sonuçlandığı için yulaf sende. Refik nerede? Challenge'ın şey olduğun için yulaf sana hediye ediyoruz. Tebrik ederiz. Artık böyle. Allah izin
Çok iyi. Pres pres. Güzel güzel.
Çok iyisin abi. Çekil çekil. Ne 15 ha? Press press. Oo, maşallah. Helal. Çok iyi. Oo maşallah. Çok iyi. Temiz. Tertemiz ha. Mükemmel. Negatif. Negatif. Sık sık sık. In. Hold hold hold. Hold.
Sonra
bende. Easy peasy. Mükemmel. Şov yapma zamanı geldi. Ben sonra tek kol.
Kapat bacaklarını.
Tek kol. Güzel. Çok iyi.
ChatGPT ya.
Hadi arkadaşlar.
Beni sevmiyor. Hocam ben ChatGPT'ye söylüyorum. Numara 50.
Bakalım hangi ihtiyacı olmayan kişiye çıkacak.
Abi kameraman çok iyi.
Kazanma ihtiyacı.
Ben
%2. Sabah ekmeği sürüp yiyeceğiz.
Yazamadım lan.
Hediye bak.
43!
Göster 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 göster. Kameraya geç.
Ve gel Serkan, gel Serkan buraya gel. Bak beyler, Serkan'la beraber seviniyorsunuz, tamam mı? Oğlum bu çocuğun kazanmasını çok istiyordum, çok iyi oldu ya maşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Abi kaç kilo? 40 kilo. Oha. Maşallah.
Başlattım. Beyler şuradan çekilin. Çok iyi. Bas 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 bas.
Bas! Bas!
Helal. Çıktın çıktın çıktın. Bu adam insan değil.
Gel yapak.
Helal. Bu abi biri mi? Çok iyi. Abi biri mi? Tut tut tut. Çok iyi.
Emre abi geldi satın. Ne sanırım sen?
Helal.
Çok iyi.
Helal. Çok iyi.
Bas.
Hadi hadi boş verin boş verin diyor.
Bende çekiyorum. Çık lan.
Kim daha iyi yapar? Kim? Arka. Ne? Handstand yapacağız. Videoma konuk olur musun? Vallahi. Şu Selim hocamla. Yaş kaçtı? 17. Yaş? Çok iyi abi yaş.
Helal helal.
Kimliği çıkar.
Helal.
Ben deyince sırayla. 1 2 3 4 5 6 7 Bekle, bekle Selim. 8 Bir alkış! İnanılmaz ya. Baba maşallah. Yani var ya ben hiç duramıyorum ha. Ya şampiyonu seçiyorum. Coşmanız lazım. 3 2 1 Şampiyon! Oldu mu? Vallahi tamam. Kuzey Bey gelin.
Beraber. Yok beraber. Tamam.
Arkadaşlar bu neydi? Arkadaşlar çok sessizsiniz.
İyiydi ya.
İyi oldu mu?
İyiydi iyiydi.
Aynı anda
Nasıldı?